Merhaba. Bugün sizlere dünyanın ilk güzellik yarışmasının masalını anlatmak istiyorum. Masalsı hikayesini. Hazırsanız başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Bir varmış, bir yokmuş. Çocuklar oturmuş. Masal başlamış. Günümüzden binlerce ama binlerce yıl önce insanlar tanrılara inanıyorlarmış. Ee, bu tanrıların da aynı insanlar gibi duyguları olduğunu, kızdıklarını, e, sinirlendiklerini, aşık olduklarını düşünüyorlarmış. Ve aynı zamanda tıpkı insanlar gibi ellerinin, ayaklarının olduğunu düşünüyorlarmış. Ve e, binlerce yıl öncesinde insanlar doğa olaylarını daha nasıl olduklarını bilmedikleri için e, insanlara benzettikleri bu tanrıların yaptığına inanıyorlarmış. Örneğin bir tanrı çok kızgın olduğu zaman asasını yere vurduğunda depremleri yaratabilirmiş ya da başka bir tanrı ya da tanrıça savaşları başlatabilirmiş ya da e, kocası başka bir kadını sevdiği için o kadını ineğe çevirebilirmiş. İnsanlar bunlara inanıyorlarmış. Bu inandıkları tanrılar için de insanlar sunaklar yapıyorlarmış. Bu sunaklarda inandıkları tanrılar için hediyeler veriyorlarmış. Aynı, örneğin inandıkları bir savaş tanrısıysa ülkelerinde savaş olmasın, hep barış olsun diye ona hediyeler veriyorlarmış. Ya da bir aşk tanrısıysa inandıkları tanrıça ona hediyeler veriyorlarmış ki ülkelerinden sevgi hiç eksik olmasın diye. İşte biz de böyle bu dönemlerden birinde bir tanrılardan bahsedeceğiz. Ama pek çok tanrı var aslında Yunan dünyasında ama biz bugünkü masalımızda sadece birkaçına yer veriyor olacağız. Ee, yıllar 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 önce tanrıların Babası bütün tanrıların başı, baş tanrı Zeus'muş. Ve yıllar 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 önce tanrıların annesi baş tanrıça Hera'ymış. Bu Hera ile Zeus karı kocaymış. Hera ile Zeus'un pek çok başka çocukları da varmış. Denizler tanrısı Poseidon, aşk tanrısı Afrodit, e, Apollon, bir sürü bir sürü bir sürü değişik isimle tan- çocukları varmış. Bunların hepsinde farklı farklı güçleri varmış. E, tanrılar, hani dedim ya, insan gibi yaşıyorlar, insan gibi davranıyorlar, insan gibi duyguları, düşünceleri var. Ee, yine insanlar gibi, hı, mumumuz söndü. Şöyle yapalım. Yine insanlar gibi kutlamalar yapıyorlarmış. Yemekler yapıyorlarmış. Düğün yemekleri yapıyorlarmış. Bu yaptıkları kutlamalardan bir tanesinde e, baştan, baş tanrı Zeus çok fazla aşık olurmuş başka başka kadınlara da. Ve karısı Hera bu konudan çok mutsuzmuş ve biraz onu kıskanırmış. Ee, Zeus yine aşık olduğu Tetis'in rüyasında eğer ondan çocuk doğurursa e, Zeus'un krallığını alacağını görmüş ve bundan hiç hoşlanmamış. Çünkü Zeus her zaman baş tanrı olarak kalmak istiyormuş ve e, oğlu da olsa kimseyle koltuğunu paylaşmak istemiyormuş. Ve hemen bu peri Tetis'i ölümlü biri olan Peleus'la evlendirme fikri aklına gelmiş ve bunun için bir düğün yemeği ayarlamış. Tanrılar Yunan dünyasında Olimpos Dağı'nda yaşarlarmış ve Olimpos Dağı dağlar, kayalar, otlar, ağaçlar aynı zamanda olduğu, ağaçların da olduğu çok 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 yüksek bir dağymış. Bu Olimpos Dağı'nın tepesinde bir düğün yemeği vermeyi planlamışlar. Bu düğün yemeğine bütün tanrılar davetliymiş. Sadece bir tanrıça hariç. Kavga ve nifak tanrıçası Eris. Eris tabii ki adı üstünde kavga ve insanların aklına kötü fikirler düşünüp insanların arasını bozan Eris bu düğüne çağrılmadığı için çok sinirlenmiş ve mutlaka bir şey yapması lazımmış. Bu düğüne çağrılan tanrılardan bir tanesi Tanrı, Tanrıça Athena'ymış. Athena size şöyle göstereyim mi?
Tanrıça Athena barış tanrısıymış ve aynı zamanda da savaşlarda ülkelerin e, kazanması için onların yanında olması lazımmış. Bu arada bu tanrıça Athena için, bütün tanrılar için de, Zeus için de, Hera için de, e, adını sayacağımız başka tanrılar için de o dönemin insanları tapınaklar inşa ederlermiş. Örneğin bu tapınaklar aslında günümüzdeki gidip de dua ettiğimiz mekanlara çok benzermiş. Yani camilere, kiliselere, sinagoglara, hatta aslında tapınaklar hala in, tapınaklarda dua eden insanlar da var. Bu tapınakların, size cengalardan tapınak yapıyorum bu arada. <laughs> Sütunları varmış. Hop, ağacım devrildi. Tapınakların sütunları varmış. Bir tane ana giriş kapısı. Ana giriş kapısından içeriye girdikten sonra da yine sütunlu sütunlu yerlerden geçip, örneğin bu tapınak Tanrıça Athena'nın tapınağı olsun. Tapınağın en sonundaki heykelin oraya gelir, hangi tanrı ya da tanrıçaysa ona dua ederlermiş, ona hediyeler verirlermiş ki hangi tanrıysa, fırtınalar tanrısı Poseidon'sa onun, ona, e, baş tanrı Zeus ise Zeus'a ya da savaş tanrıçası Athena ise ona. Ona dualar ederlermiş ve ülkelerinden huzur eksik olmasın isterlermiş. Neyse, biz düğün yemeğimize geri dönelim. Düğün yemeğimizde başka davetlerden bir tanesi de Tanrıça Afrodite'ymiş. Tanrıça Afrodite güzellik ve aşk tanrısıymış. Herkesin, herkesin yüreğine aşk salarmış. Ee, çok değerli bir tanrıçaymış. Çünkü ülkeler insanların kalplerinden sevgi, aşk eksik olmasın diye Tanrıça Afrodite dua ederlermiş. Ee, Eris, düğün yemeğine çağrılmayan Eris, çok kızdığı için ne yapsam ne yapsam diye düşünürken aklına Üstüne en güzeline yazılı bir altın elma yaratmış. Bu tanrı ya, tanrısal bir gücü var ya, bir parmağının ucuyla pek çok şey yapabiliyor ya. Ve Athena'nın, Afrodite'nin ve Hera'nın ortasına altın elmayı atıvermiş. Ve demiş ki en güzeliniz alsın. Tan- Tanrıça Hera demiş ki ben bütün tanrıların annesiyim ve tabii ki de en güzel benim, benim almam lazım. Ve Tanrı Athena, Tanrıça Athena demiş ki e, ben en bilge, en dünyaya barış getiren güçlü bir tanrıçayım. Ve benim almam lazım. Ve Afrodite demiş ki <laughs> tabii ki de elmayı benim almam lazım. Çünkü zaten ben güzellik ve aşk ve sevgi tanrıçasıyım demiş. Bu üç tanrıça da aralarında karar verememişler ki altın elmayı, en güzeline yazılı altın elmayı kim alsın? Zeus'a danışmışlar. Tanrıların babası Zeus'a. Demişler ki bu altın elmayı hangimiz almalı? Zeus karısı Hera'ya bakmış. Hayır, onunla arasının bozulmasını hiç istemiyormuş. Ee, Afrodite'ye bakmış. Kalbinden hiç aşkın eksik olmasını istemiyormuş. Bu yüzden Afrodite ile de arasının bozulmasını hiç istemezmiş. Ve Athena'ya bakmış. Ve Athena ile de arasının bozulmasını ve bütün dünyanın e, savaşlarla boğuşmasını hiç hiç iste, istemiyormuş ve bir karar verememiş. Karısı Hera mı, savaş tanrıçası ve barış tanrıçası Athena mı, yoksa güzellik ve aşk tanrıçası Afrodite mi? Bu elmanın sahibi. Karar verememiş, bu sorumluluğu alamamış ve demiş ki e, dünyada Paris adında bir çoban var. Bana onu bulup getirin demiş. Ve işte konumuzun ana kahramanlarından bir tanesi Paris. Çoban Paris. Demiş ki ey çoban Paris, ben bu üç güzel kadın arasında bir karar veremiyorum ve onlarla <laughs> aramın bozulmasını da istemiyorum.
Bu yarışmanın hakemi sen olmalısın. Bu arada Çoban Paris koskoca bir krallığın, hiç Troya Krallığı'nın adını duydunuz mu? Troya Krallığı'nın varisiymiş. Ama bunu bilmiyormuş. Çünkü Çoban Paris'in şöyle başka bir hikayesi varmış. Çoban Paris, e, annesi Çoban Paris'e, daha doğrusu Paris'e hamileyken rüyasında bir e, kocaman bir ateş topu doğurduğunu görmüş ve çok korkmuş. Ve uyanır uyanmaz kentin kahinine, yani bilgesine gitmiş ve demiş ki ben rüyamda bir, bir ateş topu doğurduğumu gördüm ve çok korktum. Ne yapmalıyım? Korkarak uyandım demiş ve kahin demiş ki eğer sen bu çocuğu doğurursan bu çocuk bizim Troya kentinin sonunu getirebilir. Bunu bu ülkede doğurursan da bu ülkede kalmamalı demişler. Ve hemen gitmiş kocası kentin, Troya kentinin kralı Priamos'a demiş ki Kral Priamos, canım kocam, Paris'i doğurduğumu, kocaman bir ateş topu doğurduğumu gördüm ve çok korkarak uyandım ve kentin kahinine gittim, rüyamı anlattım. Ve o da bana dedi ki bu çocuğu eğer doğurursan bu ülkede kalamaz. Çünkü bu ülkenin sonunu getirecek kişi çoban, daha doğrusu Paris, yani bu çocuk. Ee, ne yapalım? İkisi de ne yapacaklarını düşünürlerken akıllarına e, doğurur doğurmaz o bebeği kentin dışına götürüp bırakması gelmiş. Ve ikisinin de ikisinin de bütün bir Troya e, kentinin sonunun gelmesini gözü almamış. O yüzden de bu bebekten kurtulma planı onlar için daha cazip gelmiş karı kocaya ve doğar doğmaz Çoban Paris'i yine çok ağaçlıklı, otların olduğu başka bir dağ olan İda Dağı'na götürüp bırakmışlar. İda Dağı çocuklar günümüzde Kaz Dağları olarak bildiğimiz dağymış. Kaz Dağları'na hiç gittiniz mi? Hiç biliyor musunuz nerede? Kaz Dağları Çanakkale bölgesinde. Zaten Troya Krallığı da Çanakkale bölgesinde.
Ee, Kaz Dağları'na yani İda Dağı'na bırakmışlar ve Kaz Dağları'nda yani İda Dağı'nda Çoban Paris'i önce kurtlar, ayılar büyütmüş, sonra bir çoban bulmuş, onu yetiştirmiş, çobanlık öğrenmiş ve Paris gelmiş bu dünyanın ilk güzellik yarışmasının hakemi olmuş. Üç tane tanrıça, tanrıça, güzellik tanrıçası Afrodite, barış ve savaş tanrısı Athena ve tanrıların tanrıçası Hera, Zeus'a yaptıkları gibi yapmışlar aslında. Demişler ki bu en güzeline yazılı elmayı birimiz almalı. Hera demiş ki ben almalıyım çünkü ben tanrıların tanrıçasıyım. Bu elmayı ben hak ediyorum. Ee, ve demiş ki eğer bu elmayı bana verirsen sana bütün Asya'yı veririm. Bütün Asya kıtasını veririm. Çoban Paris o zamana kadar bir krallığın varisi olduğunu bilmiyormuş. O zaman da bilmiyormuş aslında. Ve evet, bu Asya kıtasının onun olacağı fikri pek cazip gelmiş. Ve Tanrıça Athena demiş ki eğer bana, savaş ve barış tanrıçası Athena, eğer beni birinci seçersen ben sana bütün bilgeliği veririm. Çok bilge bir çoban olursun ve yaşadığın ülkeye, yaşadığın topraklarda barış eksik olmaz hiçbir zaman demiş. Bilge olmak. Belki daha okuma yazma bile bilmiyor Çoban Paris. Bu onun için çok güzel bir teklif olmuş. Ve tabii ki Tanrıça Afrodite ona ne var, ne vaat etti dersiniz? Aşk ve güzellik tanrıçası Afrodite Paris'e ne vaat etmiş olabilir sizce? Ona dünyanın en güzel kadını Helen'in aşkını vaat etmiş. Eğer beni güzellik kraliçesi seçersen, bu yarışmanın birincisi seçersen sana Helen'in aşkını veririm demiş. Peki Paris sizce kimi birinci seçti? Afrodite'yi mi? Athena'yı mı? Hera'yı mı? Siz olsaydınız kimi birinci seçerdiniz?
Paris, çünkü çok genç ve yakışıklı bir çoban. Troya kentinin varisi Paris ve tabii ki de birinciyi güzellik ve aşk tanrıçası Afrodite seçmiş. Ve Afrodite ona gerçekten vaat ettiği gibi Helen'in aşkını vermiş. Ama dünyanın en güzel kadını Helen ne yazık ki, çünkü ne yazık ki diyorum, bu Paris'in varisi olduğu Troya Krallığı'nın da sonunu getirmiş. E, getiren savaşın başı olmuş. E, dünyanın en güzel kadını Helen başka bir krallık olan e, Troya Krallığı'ndan daha uz- uzak, deniz aşırı bir krallıktaki Aka Krallığı'ndaki Menelaos'un, kralın karısıymış. Ve Afrodite'nin de yardımıyla Paris Helen'i gemiyle gidip kaçırmış. Ve tabii ki Menelaos buna çok sinirlenmiş ve Troya Krallığı'na bir savaş açmış. Priamos ne yazık ki oğlunu krallığın dışına götürüp bıraksa da İda Dağları'nın, yani Kaz Dağları'nın eteklerine kendi krallığının e, kaderini çizmekten alıkoyamamış hiçbir şeyi. Ve bu masal da burada bitmiş. Gökten üç tane elma düşmüş. Bir tanesi bu efsaneyi yazan, bugünlere kadar gelmesini sağlayan Homeros'un başına. Bir tanesi bize bu malzemeleri üreten masal kutusunun başına. <laughs> Bir tanesi de beni güzel güzel dinleyen sizlerin başına. Bir varmış, bir yokmuş, bir varmış, bir yokmuş. Çocuklar oturmuş, masalı dinlemiş. Ve bir masal da burada böylece bitmiş.